Herkese merhaba. Evet, bugün sporun en önemli aktörlerinden birisi olan antrenörü konuşacağız. Antrenör, bireyi ya da takımı bilimsel ve geleneksel yöntemlerle, metotlarla hazırlayan, öğre-, önceden öğrendiği bilgi ve becerileri, e, farklı yaş gruplarındaki sporculara aktaran ve onların, e, zihinsel, fiziksel, psikolojik, ruhsal, sosyal, ahlaki anlamda gelişimlerini öncelleyen, teknik ve taktik bilgilerle sistematik gelişmelerini öncelleyen ve, ve burası çok önemli, davranışlarıyla ve davranışlarıyla onlara örnek olan ahlaklı bir eğitmendir. Evet, bu antrenörün tanımı. Tabii bu tanım üzerinden biraz, e, konuyu daha, e, detaylı irdelemeye çalışalım. Şimdi tanımlamamızda olduğu gibi bireyi ya da takımı bilimsel ya da, e, geleneksel yöntemlerle hazırlamak. Bu ne demek? Şimdi tabii ki, e, bilimin belirli bir tarihi var. Özellikle spor biliminin belirli bir tarihi var. Yani özellikle, e, altmış senelik, e, bir geçmişe, aşağı yukarı altmış senelik bir geçmişe sahip. E demek ki bunun öncesinde de spor her türlü anlamda yapılıyordu ve orada da farklı başarılar alınıyordu. Yine olimpiyatlar yapılıyordu. Yine oralarda farklı rekorlar kılınıyordu, kırılıyordu. Demek ki burada önemli olan bilimsel anlamda çalışmak ama bir onun yanında da geleneksel anlamda da çalışmak. Çünkü yüzyıllardır aslında spor yapılıyor. Dolayısıyla birikmiş bir gelenek var. Her sporun kendine özgü birikmiş bir geleneği var. Ve bu geleneğin de Bu geleneğin de elbette doğal bir şekilde, doğal bir şekilde bugüne kadar geldiği gibi bundan sonra da devam etmesi lazım. Bu işin geleneği. Ama diğer taraftan da bilimin getirmiş olduğu, ilimin getirmiş olduğu farklı buluşlarla, farklı teknolojik, e, metodlarla, farklı teknolojik aygıtlarla bunu biraz daha ne yapmak? Geliştirmek, daha ileri noktalara getirmek. Gerekirse bununla ilgili giysiler, e, icat edilen giysileri kullanarak buna destek sunmak ya da bununla ilgili yapılan farklı testleri kullanarak, e, o antrenman bilimine, e, antrenörün katkısı. Demek ki hem bilimsel hem de geleneksel yöntemlerle bunu bu metodlarla, e, ne yapan, u-, uygulayan. Şimdi devam eden bölümde yine antrenörle ilgili tanımlamamızda önceden öğrendiği ve uyguladığı bilgi ve becerilerini farklı yaş gruplarına e, aktaran diyoruz. Şimdi bir kere antrenörün herhangi bir branşta antrenörlük yapabilmesi için bir kere o branşla ilgili çok ciddi bir temelinin olması ön şart olmalı. Yani elbette bunu bu şekilde uygulamayıp da antrenörlük yapanlar olabilir mi? Olabilir, ayrı. Ama normal şartlarda o sporu özümseyerek, o sporun içerisinden gelerek ve o sporu tamamen, e, benimsemiş ve onun, e, O öğrenmiş olarak o sporu ve uygulamış kişi olarak kendinden sonra gelen jenerasyonlara, genç nesillere bu bilgi ve becerilerini farklı yaş gruplarındaki sporculara aktarması. Çünkü bizzat o sporun içerisinden gelen ve onun her türlü zorluğunu, iyiliğini, avantajını, dezavantajını, yapılması gerekenleri, yapılmaması gerekenleri, tüm bu detayları bilen antrenör doğal olarak bunu sporcularına aktarma noktasında ne yapacaktır? Zorluk çekmeyecektir ve başarılı olacaktır. Dolayısıyla o sporun e, uygulayıcısı olmak, o öğrendiği bilgi ve öğrendiği ve uyguladığı bilgi ve becerileri, yani bir e, müsabaka e, ortamına girmiş ve onu tatmış herhangi seviyede, bu şehir seviyesi olabilir, ülke seviyesi olabilir, uluslararası seviye olabilir, dünya seviyesi olabilir, olimpiyat seviyesi olabilir. Tüm bu seviyelerde uygulamış bir sporcunun antrenörlük yaptığında da o duygu ve düşünceleri sporcularına aktarması elbette çok daha ne yapacaktır? İleri boyutta olacaktır. Ha, diğer taraftan belki bu uluslararası alandaki çok büyük yarışmalara katılmamış olabilir. Evet, ama sonuç itibariyle onun da katılmış olduğu belirli şampiyonalarla, belirli yarışmalarla elde etmiş olduğu çok ciddi bilgi birikim var, deneyim var, tecrübe var. Dolayısıyla bunu sporcularına aktarabiliyor. Şimdi bunları aktarırken de buradaki maddelerimiz çok önemli. Bir kere sporcularının fiziksel gelişmelerini sağlamayı bilmesi lazım. Dolayısıyla burada tabii ki e, fiziksel gelişmeyi e, sağlamak için öncelikle o sporu bizzat kendisinin uygulamış olması lazım. Bununla birlikte o geleneksel anlamda bizzat kendi uyguladığı yıllarca gelen o sistematikle birlikte bilimsel anlamda bilimin getirmiş olduğu yeniliklerin de orada yapılmış farklı testlerin, farklı araştırmaların sonuçlarından da ortaya çıkacak antrenman biliminin de e, antrenman uygulama sistemlerinin de bizzat sporculara aktararak doğru yaş gruplarına e, doğru bir şekilde doğru metotlarla o antrenmanlar e, yüklenerek o sporcuların daha ileri seviyelere gitmesini ve dolayısıyla onların fiziksel anlamdaki gelişmelerini sağlaması gerekiyor. Şimdi peki sadece fiziksel mi? Doğal olarak tabii ki fiziksel değil. Sporcu fiziksel anlamda gelişirken aynı zamanda zihinsel anlamda da gelişmeli. Yani sporcu bazı uygulamaları yapan bir e, alet değil, bazı uygulamaları yapan bir makine değil, bazı uygulamaları yapan, yani fiziksel anlamdaki uygulamaları, uygulamaları yapan bir robot değil. Tüm bu uygulamaları yaparken o o uygulamaların neden yapıldığını, nasıl yapıldığını, nasıl yapılması gerektiğini, ne zaman yapılması gerektiğini, neden yapıldığını gibi tüm bu detayların hepsinin de mantığını bilen, dolayısıyla onun zihinsel anlamdaki gelişimini de sağlayan, yapmış olduğu hareketlerin, yapmış olduğu sporun, o sporun gerekliliklerinin, oradaki saygının, sevginin düzenin, disiplinin, tertibin nedir? Tüm bu unsurların hepsinin bilinciyle yetişen, dolayısıyla zihinsel anlamda da gelişimini e, sağlaması gerekiyor. Bununla birlikte pedagojik diyoruz, e, diyoruz, psikolojik diyoruz. Bunun sebebi de çok küçük yaş gruplarındaki çocuklara bir yaklaşımın olması gerekiyor. Onların ihtiyaçlarına, ihtiyaçlarına binaen bir yaklaşımın olması gerekiyor. Buna pedagojik yaklaşım diyoruz. Zamanla yaş ilerledikçe bu psikolojik anlamdaki yaklaşıma da e, evrilmeye başlıyor. Çünkü e, çocuk e, çocuğun o, o yapısını tanımak, e, çocuğun o bilinç düzeyini tanımak, çocuğun o psikomotor özelliklerini tanımak, yerine göre sosyokültürel yapısını tanımak, sosyoekonomik yapısını tanımak, e, onun fizyolojik yapısını tanımak, onun ihtiyaçlarını bilerek ona yaklaşımda bulunmak ve onun gelişimini sağlamak, onun zihin yapısını bilerek, onun ruh yapısını bilerek, aile yapısını bilerek, onun gelişimine, gelişimine katkıda bulunmak çok ama çok önemli. Onun ihtiyaçlarına binaen, bazen onun problemlerine binaen, bazen yaşadığı ya da yaşayabileceği sıkıntılara binaen yapılan uygulamalar, bizzat antrenör tarafından uygulanması gereken bu çalışmalar çok ama çok önemli. Bizzat onun gelecek, yani spor hayatının dışında, tabii ki spor hayatı içerisinde ona getirebileceği muhteşem başarılar, muhteşem yenilikler, e, ilerlemeler olacaktır. Ama bununla birlikte gelecek hayatıyla ilgili çok önemli ne yapacaktır? Kazanımlar sunacaktır. <clears throat> Peki bunlar yeterli mi? Evet, yeterli değil. Tüm bunları yaparken aynı zamanda sporcusunun sosyal anlamda da gelişimini sağlaması gerekiyor. Yani sporcu bulunmuş olduğu o ortam itibariyle sosyal bir e, gelişim, sosyalleşme, belirli etkileşim ve doğal olarak o etkileşimler neticesinde farklı insanlarla tanışma, farklı toplumlarla tanışma, farklı şehirlere yapılan seyahatler, farklı ülkelere yapılan seyahatler sayesinde de belirli sosyalleşmeyi kazanacak. Oradaki arkadaşlarıyla, hocasıyla, çevresiyle, eşiyle, partneriyle kurduğu o iletişimle birlikte onun sosyalleşmesini sağlayacak, sağlaması gereken yine bir önemli aktör olarak ne yapıyoruz? Antrenörü tanımlıyoruz. Tüm bunlarla birlikte belki en önemli nokta sporun ya da genel anlamda hayatın en önemli noktalarından bir tanesi olarak ne yapıyoruz? Ahlaki gelişimden bahsediyoruz. Yani antrenör aynı zamanda sporcusunun ahlaki anlamdaki gelişimini de sağlamalı. Yani onun sporcusu belirli başarılar alabiliyor. Onun sporcusu hareketleri çok iyi uygulayabiliyor. Onun sporcusu çevik bir sporcu. Onun sporcusu e, kondisyon anlamında üstün özelliklere sahip, teknik anlamda, taktik anlamda üstün özelliklere sahip ya da farklı farklı başarılar da almış ama ahlaki anlamda çok farklı sorunları oluyorsa işte orada antrenör bir şeyleri başaramamış demektir. Tabii ki burada çevrenin, ailenin, Teknolojinin, sosyal medyanın birçok aktöründe önemli etkileri var sporcular üzerinde ama antrenör, antrenörün görevi özellikle onun sporcusunu ahlaklı bir insan olarak, ahlaklı bir birey olarak, ahlaki ilkelere bağlı olarak, yüksek insani erdemlere sahip olarak iyiliktir, güzelliktir, e, güzel huydur, güzel davranıştır, alçak gönüllülüktür, mütevazılıktır, işte kötülükten uzak durmaktır, iyilikle uğraşmaktır, e, yerine göre tolerans sahibi olabilmektir, yerine göre anlayış sahibi olabilmektir, yerine göre duruş sahibi olabilmektir, kişiliktir, karakterdir. Yani bütünsel anlamda bir bireyde olması gereken e, birçok önemli unsurun ahlak bütünü içerisinde işte yalan söylememektir, doğru doğrunun yanında durmaktır her zaman gibi, yani birçok özelliğin birleştiği bir ahlaklı kişilik. Yani onun hak etmediği hiçbir şeyi almamasını ona öğretmek ya da onun layık olmadığı bir şeyi istemesini ona e, istemesini ondan men etmek ya da ne bileyim herhangi bir haksızlığa karşı e, durabilmesini öğretmek ya da herhangi birisine kendisinden daha güçsüz olan birisini ezmemeyi ona öğretmek gibi böyle birçok e, işte ne bileyim müsabaka içerisinde e, yalandan numaradan e, ceza sahası içerisinde örneğin düşmemek ya da kasıtlı bir şekilde rakibine işte hava topuna çıkarken e, dirsek vurmamak, elini kolunu savurup birilerinin ağzını burnunu dağıtmamak. Yani bunların hepsi aslında ahlak içerisinde olan e, kriterlerdir. Dolayısıyla sporcunun e, başarılı bir sporcu olabilmesi için, yani bütünsel anlamda o başarıyı bizim ifade edebilmemiz için tüm bu saydıklarımızla birlikte ahlaklı da bir insan olmasını ne yapması lazım? Bizzat antrenör tarafından sporcularına aktarılması gerekiyor. Evet, bunlarla birlikte yine teknik ve taktik bilgilerle, yani bizzat antrenörün teknik anlamdaki bilgisinin üst seviyede olması gerekiyor. Bizzat kendi teknik seviyesinin üst düzey bir teknik bilgiye sahip olması gerekiyor ki sporcularını, özellikle küçük yaştaki sporcularını alıp onları eğitmesi esnasında o kendi teknik bilgileriyle bilgilerini bizzat uygulama esnasında onlara göstererek, sporculara göstererek nasıl bir e, hareketin nasıl yapıldığı, nasıl başlandığı, nasıl çıkış yapıldığı, nasıl işte tekniğin yapıldığı gibi farklı farklı spor branşlarını da bunu ne yaparak e, yorumlayabiliriz tabii. E, o, özellikle o teknik kapasitenin antrenör tarafından üst düzey olarak sporcusuna aktarılması. Çünkü teknik spor içerisinde çok önemli e, aşamalardan bir tanesi. Yani teknik anlamda üst düzeyde olan bir sporcu devam eden süreçte o teknik anlamdaki e, yeterliliğini, yetkinliğini, yeteneklerini farklı alanlarını da geliştirerek ne yapabilir? Çok ön plana sunabilir ve daha üst seviyelere gidebilir. Bununla ilgili tabii farklı örnekler verebiliriz. İşte e, Ronaldinho'yu bir şekilde örnek verebiliriz, Messi'yi örnek verebiliriz, Sergen Yalçın'ı örnek verebiliriz. Yani teknik anlamda Hacı'yı örnek verebiliriz. Yani demek ki teknik anlamda o üst seviyeye sahip olabilmek e, ve bunu sporcusuna aktarmak antrenörün görevlerinden bir tanesi. Bir başkası da e, taktik bilgiye, üst, tak, üst seviye taktik bilgiye sahip olması gerekiyor. Yani birey evet farklı teknikleri bilir, bilebilir, onların güzel uygulamasını da yapabilir, sporcuyu bununla ilgili geliştirebilir. Ancak maç içerisinde, müsabaka içerisinde e, müsabakanın gidişiyle ilgili önceden zaten hazırlamış olduğu belirli taktik bir varyasyon vardır ama müsabakanın gidişiyle ilgili de özellikle hızlı bir şekilde yapılan e, müsabaka e, mücadele sporlarında olabilir ya da süresi daha kısa olan farklı sporlarda hızlı bir şekilde taktik anlayışın ön plana çıktığı ve orada uygulanan taktik neticesinde e, gerek bireylerin gerekse takımların galip gelebildikleri anları bilmekteyiz. Dolayısıyla antrenörün aynı şekilde nasıl ki şu ana kadar saydığımız özelliklerle e, sporcularını yetiştirmesi gerektiği gibi taktik anlamda da üst seviye bilgiye sahip olabilmesi, müsabakayı, maçı okuyabilmesi, onun gidişatını okuyabilmesi ve ona göre farklı taktik bilgileri de sporcularına aktarabilmesi gerekiyor ki başarılı olunabilsin. Tüm bunları yaparken de tabii e, sistematik bir şekilde e, sporcularının geli, e, gelişmelerini öncellemesi gerekiyor. Yani bunları yaparken e, belirli bir sistematiğe oturması, oturtması lazım. Yani kafasına estiği gibi, canı istediği gibi, öyle olması gerektiği gibi değil de oluşturulan belirli bir sistematik içerisinde, belirli plan, program çerçevesinde bunların hepsini yapması gerekiyor. Ve bunları ne yapması gerekiyor? Sporcularına aktarması gerekiyor. Tüm bunların yanında, tüm bunların hepsini başardıktan sonra en önemli, en önemli noktaya geliyoruz. O da antrenör tüm bunları başarabilir. Evet, bunların hepsi mükemmel özellikler, ancak eğer davranışlarıyla onlara örnek olmayan ahlaklı bir birey değilse, ahlaklı bir eğitmen değilse tüm bunların hepsi aslında bir şekilde ne yapıyor? Çöpe gidiyor. Demek ki tüm bunları yapmasıyla birlikte antrenörün davranışlarıyla sporcularına, takımına örnek olan ahlaklı bir eğitmen olması gerekiyor. Zaten ahlaklı bir eğitmen olmasa ahlaklı sporcuları da yetiştirmesi mümkün değil. Ahlaklı bireyleri, insanları yetiştirip topluma, insanlığa kazandırması mümkün değil. Demek ki bunları yaparken kendi yaşantısıyla, yani işte zamanında işine gelip gitmesi, zamanında antrenmanına gelip gitmesi, disiplinli bir şekilde çalışması, öğrenciyle kurduğu, sporcusuyla kurmuş olduğu o iletişim, aile velileriyle, ailelerle kurmuş olduğu iletişim, yerine göre hakemlerle, seyircilerle, medyayla kurmuş olduğu o iletişim, sözünde durması, verdiği sözün arkasında durması, yalan söylememesi, gayrimeşru hiçbir şekilde ilişkiye girmemesi, sporcularıyla ilişkisinin mesafeli bir şekilde olması, e, özellikle karşı cinse karşı olan o iletişimin daha mesafeli, düzgün bir şekilde olması, e, işte e, kötü alışkanlıklarının olmaması, kötü alışkanlıkları varsa dahi bunları hiçbir şekilde sporcularının bulunduğu ortamda, takımının bulunduğu ortamda hiçbir şekilde dışarıya yansıtmaması, bunların hepsi e, o ahlaklı bir birey olarak sporcularına örnek olmasının e, temel göstergeleri. Tüm bunları gösterdikten sonra evet e, o davranışlarıyla sporcularına, takımına örnek olan ahlaklı bir eğitmendir diyebiliriz. Dolayısıyla bunu da bir antrenör tanımı olarak antrenör kavramını sporun en önemli aktörlerinden, yani sporun içerisindeki en önemli aktörlerden bir tanesi olan, sporun temel direği olan, onun sayesinde sporcuların, jenerasyonların, takımların yetiştiği, insanların yetiştiği ve spor ortamlarına kazandırıldığı en önemli aktör olan antrenör konusunu konuştuk. Elbette antrenör konusuyla ilgili farklı branşlardaki arkadaşların gerek kendi e, spor branşlarıyla ilgili, gerekse genel anlamda antrenörle ilgili, işte spora bakışlarıyla ilgili farklı görüşlerini de bu anlamda yorumlarda tartışmak, dinlemek, o yazılanları okumak ve orada tartışmak, iletişim kurmak isterim. Bir başka videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.